Arkadaşlar ben Roblox'ta isimlerinizi, ay karakterlerinizi puanlayacağım dedim. Birisinin adı W W Selim Bulut'muş. Bu iki tane çıktı karşıma arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum. Bu ilk puan, bu ilk karakterine onda dokuz veririm. Bir puanı nereden kırdım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu, şu vücudun böyle eli var ya, böyle üçgen. Yok, yoksa her şey çok iyi ama şu el üçgen olmasaydı mükemmel bir karakter olurdu. İki tane vardı. Bu da zaten normal. Normal noob karakteri. Ama yine de güzel duruyor arkadaşlar. O yüzden buna ben dört veya altı veririm. altı verdim buna da. Başka isimlerimizi yorumlamanızı istiyorsanız <laughs> yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.